Herkese merhaba arkadaşlar. Grom Rider'ın bu bölümünde sizden gelen soruları cevaplayacağım. Doğukan Çağlar sormuş ki neden MSX? MSX olmasının birinci nedeni: MSX dikkat çeken bir motor. Trafikte ya da park halindeyken çok dikkat çekici bir motor. Bu da benim almamı etkileyen bir sebepti. İkinci neden, motordan beklentilerimi karşılıyor. Üçüncü neden, az yakıyor ve 125 cc rakiplerine göre gayet seri bir motor. Hem kalkışta hem de orta devirlerde, yüksek devirlerde, her devirde tork var motorda. Vallahi maşallah. Dördüncü neden, boy ve kilo oranı uyumlu olduğu için MSX tercih ettim. Diğer bir neden, modifiye parçası çok ve her bütçeye göre modifiye parçası bulunuyor. Gerek yurt dışından gerek Türkiye'den. Türkiye'de de yavaş yavaş parçalar gelmeye başladı. Onun için yani. İkinci soru. Deniz Salih Gönder sormuş ki: kanalın hayırlı olsun dostum. Müzik yerine bol yol boyunca muhabbet edersen kanalın daha çok tutulabilir diye düşünüyorum. Tekerin düz bassın. Eyvallah kardeşim. Yeni başlayacaklara motor ve ekipman önerisi yapar mısın? Yapalım. Motora yeni başlayacak arkadaşlar. Önceden motor tecrübesi olmayan kişiler. Lütfen scooterla başlayın. Motor tavsiyem Yamaha Delight olabilir ya da Honda Spacy ya da bütçenize göre bir scooter motor olabilir. Yeni başlıyorsanız ekipmanınıza önem vermeniz lazım. Çünkü ilk motorunuz, ilk motor tecrübeniz illaki düşüp kalkacaksınız. Ama yine de uygun bütçeli bir ekipman önerisi yapabilirim. Örneğin LS2 bir kask olabilir. ProHel ya da ProSev bir korumalı ceket ve muadili markaların bir eldiveni olabilir başlangıç için. Üçüncü sorumuz Atakan Demirci'den. Troll mod 10. Götte kıl var mı? Var dostum. Diğer bir sorumuz Baranowski Sokolov sormuş ki: MSX var bir de CB125E. Sence hangisini alıp kullanayım? Bir yıl boyunca satamam bir de o var. Dostum, motordan beklentilerine bağlı biraz. Ama CB de sürdüm. MSX de kullanıyorum. Ama MSX bir ayrı zevkli. Ayrıca MSX'in satarken piyasası düşmüyor. Kolay satabilirsin. Hatta şu an motor zam geldiği için piyasası yükselmeye başladı. Aldığından fazla değer de satabilirsin. Diğer bir sorumuz motorcu beyefendi. Şimdi sorum şu. Ben bayide üstüne oturduğumda gidon dizime değiyordu. Boyum 1.90 ama bir grom çekmek istiyorum. Şimdiki motorumun yanına sıkıntı çeker miyim?
Dostum motorumu süren uzun boylu arkadaşlarım var. Yani sürüyorlar arada sırada. Şikayetleri olmadı açıkçası. Grom almanı tavsiye ederim. Çünkü Grom ayrıcalıktır. Diğer bir sorumuz Erman Albayrak'tan gelmiş. Yeni başlayana önerebileceğin ekipman ve senin ekipmanların tekerini düz bassın. Teşekkür ederim kardeşim. Hepimizin tekeri düz bassın. Ekipman önerisi önceki sorularda yaptım ama kendi ekipmanlarımı söyleyeyim sana. MT Revenge kask kullanıyorum. ProSev bir ceketim var ve ProSev eldivenim var. Şu an için pantolonum ve botum yok. Onların da en kısa zamanda temin etmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, soruların burada sonuna geldik. Umarım beklediğiniz cevapları almışsınızdır. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.